Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeraltı suları ve kaynak türleri videosuyla karşınızdayız. Dış çekimlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi de not almak isteyen arkadaşlarınız için notlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Sınavda artık son üç aya doğru giriliyor. Bu süreçte bırakmazsanız hedefe ulaşan siz olacaksınız. Hadi zaman kaybetmeden başlıyorum. Akifer nedir? Akifer, yeraltı suyu bulunduran tabakadır. Yani yağmurlarımız yağıyor, yağmasıyla beraber yerin altına sızıyor, sızmasıyla beraber belli bir yerde bekliyor. İşte bu beklediği yer akifer olarak isimlendiriliyor. Şimdi yeraltı su miktarını belirleyen bazı faktörlerimiz var. Bunlardan bir tanesi yağış miktarı. Yağış ne kadar fazla oluyorsa yeraltı suyu da o kadar fazla olacak. Mesela Karadeniz bölgesinde yağış daha fazla olduğu için oradaki yeraltı suyu daha fazla. Ama İç Anadolu bölgesinde yağış miktarı az olduğu için e, yeraltı suyu daha az diyebiliriz. Ya da yağışın cinsi. Yağışlar kar ya da yağmur şeklinde gerçekleşecek. Kar yavaş yavaş eridiğinden dolayı toprak suyu daha çok emecek. Ama yağmur suyunda ne olacak? Yağmur yağacak, hemen akışa geçecek. Buharlaşmaya bakıyoruz. E, buharlaşma fazlaysa o bölgelerde yeraltı suyu daha az olacak. İşte Güneydoğu Anadolu buna örnek olarak verilebilir. Yer şekilleri eğimli arazilerde de arkadaşlar yeraltı suyu daha az olacak. Jeolojik yapı, arazinin geçirimlilik durumu yani karstik yapısı falan. Ülkemizde karstik yapı en fazla nerede? Akdeniz bölgesinde diyeceğiz. Şimdi alüvyon ve karstik araziler gevşek yapılı olduğu için yeraltı suyu bakımından zengindir diyoruz. Şimdi kaynak türlerimize baktığımız zaman bizim karşımıza artezyen kaynak en yaygın olanı, karstik diğer ismiyle voklüz kaynak, vadi ya da yamaç kaynağı, fay ve gayzer kaynağı olarak beş tane kaynak türümüz var. Peki kaynak nedir? Kaynak suyun yüzeye çıktığı yer. O zaman hadi kaynaklarla başlayalım. İlk olarak en yaygın olan kaynağımız artezyen kaynak. Arkadaşlar artezyen kaynakta sizin de gördüğünüz gibi yağmurlar yağacak.
Ee, geçirimli alanlardan sular yer altına kalacak. İki geçirimsiz alanda suların birikmesiyle daha sonra insanlar ne yapacaklar? Buraya sondaj vuraraktan suyu yeryüzüne çıkaracaklar. Şimdi sondaj yapılarak yüzeye çıkılacak. Bu su yerin derinliklerinden geldiği için, yani çok derin değil ama ne olacak? Suları soğuk olacak. Bu sular içme suyu, sulama suyu olarak kullanılıyor. Ve ilk çıkarıldığı zaman yerin altından basınçla geldiğinden dolayı fışkıraraktan yüzeye çıkacaklar. Genelde bizim kıvrım dağlarımızda senklinal kısımlarda, yani alçakta kalan kısımlarda göreceğimiz bir kaynak türü artezyen kaynak. Hemen hatırlayın bizim ülkemizdeki kıvrım dağlarımızı. Karadeniz ve Akdeniz'deki dağlarımız kıvrım dağlarda. Karstik ya da voklüz kaynağımıza baktık. Şekilde gördüğünüz gibi yağmurumuz yağıyor. Hemen zaten bu alanlar yağmur yağdığında elimin arasındaki oyuklar, parçalar gibi düşünün. Yerin altına sızıyor. Sızmasıyla beraber yerden çıktığında ne olacak? Karstik kaynak olarak karşımıza çıkacak. Şimdi karstik kaynağımızın özelliklerine baktığımızda suları soğuk ve kireçli, çok normal çünkü eriyebilen bir yapısı var. Debisi yaz döneminde azalıyor. İklimden en çok etkilenen kaynak türüne, kaynak türlerinden bir tanesi. Biz karstik ya da voklüz kaynakları içme suyu ve kullanma suyu olarak kullanmaktayız. En yaygın olarak ülkemizde Antalya'da, yani Akdeniz bölgesinde, Mersin'de, Teke ve Taşeli'de görülmektedir diyoruz. Şekiller önemli. Şekiller üzerinden sorular gelecek arkadaşlar. Ve geldim vadi ya da yamaç kaynağımıza. Bakın sizin de gördüğünüz gibi vadimizin arasında bulutlarımız var. Bulutlar yağıyor ve dağ yamaçlarından bunlar çıkacak. En çok ülkemizde Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu bölgesinde görülen kaynak çeşididir arkadaşlar. Ve kaynaklar arasında da debisi en fazla çekilen, değişen kaynağımızdır diyeceğiz. Bunun da videolarını çekmiştik hatırlarsanız. Ve geldim fay kaynağına. Önemli mi? Hem de çok. Bakın nasıl oluşacak şeklimizi görüyorsunuz. Yeraltı sularının yer kabuğundaki kırıklar, kırıklar boyunca yüzeye çıkmasıyla oluşan kaynaktır. Bakın fay kaynağı dediğimiz zaman yerin derinliklerinden gelecek. Yerin derinliklerinden geldiğinden dolayı da bu sular sıcak olacak. Sıcak olduğundan dolayı mineral bakımından zengindirler.
Ve bunlar jeotermal enerjide, sağlık turizminde ılıca olarak da gelebilir karşınıza, konut ve sera ısıtmalarında kullanılmaktadır. Ülkemizde en yaygın olarak Batı Anadolu fay hattı, yani Ege bölgesinde görülmekte bizim fay kaynaklarımız. Zaten çekimlerimiz boyunca da nasıl olduğunu görmüştünüz. Ve debisi en az değişen kaynak. Peki bir yerde fay kaynağı fazlaysa bu neyi gösterir şeklinde bir soruyla karşılaşırsanız genç oluşumlu bir ülke olduğunu gösteriyor. Demek ki Türkiye ya da Ege bölgesi genç oluşumlu bir yapıya sahip. En fazla fay kaynağı burada görülmekte. Ve işte geldim ülkemizde görülmeyen bir kaynak. Ne bu? Gayzerler. Arkadaşlar gayzerle fayın tek bir farkı, gayzerler aktif volkanların olduğu yerde görülüyor. Bunların suları sıcak, e, yerin altından gelecek magmadan. E bunlar basınçlı olarak yüzeyde fışkıraraktan çıkıyorlar. Ülkemizde görülmeyecekler. Peki gayzer en çok nerelerde görülür derseniz, dünyada İzlanda'da, Amerika Birleşik Devletleri, Yeni Zelanda'da gayzerleri görmek mümkündür. Kaynak türlerini de bitirdik. İyi çalışmalar. Videolar faydalıysa lütfen like'ları, yorumları ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyorsunuz. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.